Bu hiç bitmeyecek değil mi Mustafa? Bu olaylar, kavgalar, yangınlar.
Bitecek Maria. Bir daha ne sana ne de bebeğimize bir zarar gelmesine izin vermeyeceğim.
Nasıl Mustafa?
Gideceğiz buradan. Kimsenin bize bulaşamayacağı kadar uzaklara gideceğiz.
Ciddi misin sen?
Hem de hayatımda hiç olmadığım kadar.
Ya Melek? O ne olacak?
O da bu mutsuzluk içinde, kaos içinde büyümekten kurtulacak. Bir gün gerçeği öğrendiğinde o da bana hak verecek biliyorum.
Ben seni ondan çalmak istemiyorum Mustafa.
Beni kimseden çaldığım falan yok Maria. Tam tersine. Bana kendimi geri veriyorsun sen.
Nereye gideceğiz peki?
Sen nereye istersen.
Benim şu an gitmek istediğim tek bir yer var.
Neresiymiş?
Eve gidip sıcak bir banyo yapmak istiyorum.
Hadi gidelim. Bunlar senin.
Mustafa?
İzabel meraktan ölmesin diye aldım. Güle güle kullan sevgilim.
İsabel değil, ben meraktan öleceğim. Neredesin?
Sakın öyle bir şey yapma. İşlerimi halledip geleceğim. Baba!